Kripto Para Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün son bir haftadır inanılmaz bir hype olan Sun Pump ve Tron ağı ile alakalı sizlere detayları vermek istiyorum. Niye burada bu kadar çok hype oluyor? İnsanlar nasıl bu kadar yüksek oranlarda kazançlar elde edebiliyor? Ve sizler de bunu nasıl yapabilirsiniz? Bütün detaylarını vereceğim şimdi sizlere. Öncelikle arkadaşlar bilmemiz gereken bir şey varsa Tron ağı Justin Sun denen bir adamın, yani direkt bu her şeyini yönetiyor. Hatta bu adamın işte BitTorrent'i vesaire var. Hatta HTX adlı bir borsanın da sahibi. Yani inanılmaz bir milyarder aslında kripto sayesinde böyle parayı vurmuş bir adam. Çok eskilerden beri bu işin içerisinde. Ve Solana ağındaki Pump Fun hype'ını gördükten sonra ve oradaki kazançları gördükten sonra adam dedi ki ben de aynısını Tron ağında yapacağım ve Sun Pump adlı bir şey çıkardı arkadaşlar direkt olarak. Böyle ve burada çılgınlar gibi şu an insanlar proje vesaire üretebiliyor. Meme coinler çıkarabiliyor. Buradaki meme coinlerin %70, 80, 90'ı neyse çöp olacak. Sizleri ruglayabilir. Evet, böyle bir şey var. Ama arkadaşlar bazılarına da girebilirsiniz erkenden. Bakın 100 milyon dolarlık market cap'e ulaşmış. 15 milyon, 5 milyon, 3 milyon. Ve bunların market cap'i piyasaya çıktığında şöyle çıkıyor arkadaşlar, sizlere göstereyim. 5000 dolarlık market cap, 10.000 dolar, 3000 dolar. Yani 3000 dolarlık market cap'ten 100 milyon dolarlık market cap'e geldiğiniz zaman bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Paranız 300x yapmış oluyor. <clears throat> Yani arkadaşlar 100 dolarlık bir yatırımınız 30 bin dolar vesaire olabiliyor. Eğer böyle doğru projeleri yakalayabilirsiniz. Tabii bunların yakalamanın farklı yöntemleri var. Sizlere onların hepsinden bahsedeceğim. O yüzden bu Sun Pump ile alakalı sizlere bütün detayı da vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben buradan coin almak istiyorum vesaire. Ben de buraya gireyim, şansımı deneyeyim diyorsanız yapmanız gereken şey cüzdanınızı gelip buraya bağlayacaksınız. TronLink adlı bir cüzdan var arkadaşlar. MetaMask tarzı düşünebilirsiniz. Buraya geliyorsunuz, bir cüzdan oluşturuyorsunuz. Aynı bütün cüzdan oluşturma sistemleri hepsine aynı. İşte kelimelerinizi vesaire kaydediyorsunuz. Daha sonra o cüzdan içerisine merkezi borsalardan TRX yollamanız gerekiyor. Şimdi Tron ağındaki bütün her şey TRX üzerinden olduğu için sizlerin arkadaşlar burada elinizde TRX bulundurması lazım. Bakın hatta sizlere şunu da göstermek istiyorum. Tron ağında 7.8 milyar dolarlık bir TVL var. Ve bu TVL hızlı bir şekilde artıyor. Hatta arkadaşlar Sun projesinin burada işte swap uygulamasını da görebilirsiniz. Son bir ay içerisinde neredeyse %10 TVL'sini arttırmış. Yani çılgınlar gibi bir para girişinin buraya girdiğini söyleyebilirim. Justin Sun'ın Twitter üzerindeki paylaşımlarına girip bakın arkadaşlar. Yaklaşık adam bir haftadır sadece bu Sun Pump ile alakalı her şeyi paylaşıyor. Ve kafayı buraya takmış adam diyor ki Tron King of the Meme. Yani arkadaşlar mimlerin kralı olacak. Buradaki bu en çok kullanılan ağlardan biri olacak diyor. O yüzden buraya hızlı bir hype yaratma peşinde. Ve buradaki asıl amacı da şu arkadaşlar. Eğer insanlara güzel bir para kazandırabileceği sistem, bir ağ yaratırsanız herkes oraya gelir ve orayı kullanır. İşte mesela bu Sandog yatırımcıları, Fofar var, Sanket var. Bunun gibi birçok proje çıkıyor.
Peki ben buraya cüzdanımızı vesaire bağladım. Yeni çıkan projeleri nereden alabilirim? Neye göre alabilirim? Arkadaşlar bunun için biraz mühendislik yapmanız gerekiyor. Mesela işte şuradaki coin'e giriyorsunuz ve buraya geldiğiniz zaman created bilmem ne diyor. Şuradaki cüzdan adresini bizlere paylaşıyor. Buradaki bu cüzdan adresini incelememiz lazım. Yani bu cüzdan adresi hangi projelere yatırım yapmış, hangilerinden almış, hangilerinden satmış. Onları da böyle girip şuradan mesela transferler kısmı oluyor. Transferler kısmında hangi projeleri alıp sattığını vesaire burada gösteriyor bizlere. Ve ne kadar almış, ne kadar satmış. Bunların tüm detayları oluyor her zaman. O yüzden bu tarz şeyleri öğrenerek daha fazla kendimizi geliştirebiliriz ve işte bu cüzdanlar hangilerine girmiş, hangilerine çıkmış, yukarıda mesela işte kim hangi coinleri alıyor, bunları bizlerle paylaşıyor. Bir de almış olacağınız bir risk var. Şimdi geldiniz buraya, şöyle gel baktınız launch time dediniz, yani en yeni çıkan projeleri bizlere gösteriyor. Burada arkadaşlar şuradaki oranın ne kadar yüksek olursa o kadar iyi, çünkü o zaman ancak listelenme vesaire gerçekleştirilebiliyor. O yüzden buraya örnek veriyorum, sizin elinizde 200-300 dolar bir şeyler vardır. Yani 20 dolar oraya atarsın, 30 dolar oraya atarsın, 15 dolar birine atarsın gibi gibi. Böyle hani ufak ufak riskler alarak, hani biraz aslında bu kumarvari bir şey, sizler de biliyorsunuz. Yani tamamen böyle bir zar atıyorsunuz ve o zarın gelmesini bekliyorsunuz. Fakat evet, belki 15-20 dolarınız çöpe gidecek, 30 dolar çöpe gidecek. Ama 20 dolarlık bir tane attığınız proje 100x, 200x yaparsa bambaşka bir para kazanabileceksiniz. Böyle bir olasılık var ama dediğim gibi bunun kaybetme olasılığının daha yüksek olduğunu da unutmayın. Yani şuradaki 10 tane projeden belki bir tanesi yükselecek. O yüzden doğru seçimleri yapmaya özen gösterin. Bunun için de dediğim gibi cüzdanları kontrol edin. Oradaki işte hangi cüzdan hangi yere yatırım yapmış, onları analiz etmeye çalışın. Ve bu şekilde arkadaşlar sosyal medya hesaplarına falan da bakarak öğrenin. Örnek veriyorum, burada bir proje var. Sosyal medya hesabına giriyorsunuz. Buradan bakıyorsunuz işte ne zaman açmış falan. Adam daha yepyeni açmış. Yani hiçbir şey yok burada gibi. Bunları da incelemeniz gerekiyor ki bunların hepsini yavaş yavaş öğrenin. Bir de arkadaşlar bunlara ek olarak ön satış projemiz var. Olimpik oyunlarıyla alakalı yapılan bir meme coin projesi bu da. Bu meme coin projesi arkadaşlar an itibariyle şu an ön satışı devam ediyor. Bir MGMS 0.0093 dolar. Buradaki bu geri sayım bittikten sonra fiyatların biraz yükseleceğini göreceğiz. Eğer bu fiyatların yükselmesinden önce almak istiyorsanız cüzdanınızı gelip buraya bağlıyorsunuz MetaMask ile vesaire. Cüzdanınızı bağladıktan sonra arkadaşlar buradan Ethereum ağından veya Binance Smart Chain ağından da alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yani daha az fee vermek istiyorum diyorsanız Binance Smart Chain ağından alımları gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte USDT almak isterseniz buraya ne kadar USDT almak istediğinizi yazıyorsunuz. Örnek veriyorum 50 dolar, 100 dolar vesaire neyse size ne kadar coin vereceğini gösteriyor. Toplamda arkadaşlar 374 bin dolar civarında bir para toplanmış ve 1 milyon dolara kadar ulaşmak istiyorlar. Hedeflerine ulaştıktan sonra genellikle böyle bir listeleme aşaması oluyor. Listelemenin tarihinin 10 Eylül 2024 tarihinde olacağı yazıyor. Yani bundan yaklaşık 20 gün sonra. 20 gün sonra listelenecekmiş. Bir de arkadaşlar burada %25 bonus kazanma sistemi var. O da şöyle. Aldıktan sonra sizlere burada bir seçenek veriyor.
Sizler arkadaşlar burada farklı farklı meme coinleri seçiyorsunuz ve bu karakterlerden hangisi kazanırsa sizin eğer seçtiklerinizden bir oyun oynanıyor. Eğer sizin seçtiğiniz kazanırsa almış olduğunuz miktara ek olarak %25'te fazla bir bonus kazanıyorsunuz. Genel olarak sistemi bu şekilde oluyor. Burada zaten bize detaylarını falan da paylaşmışlar. Toplam arzına girip bakarsak arkadaşlar 2 milyar 24 milyon adetlik bir arzı var ve dağılımı da bu şekilde bizlere göstermişler. Almak istiyorsanız açıklamada bir link olacak. Sizler de oradan ulaşarak arkadaşlar bütün detaylarına bakabilirsiniz. Kripto para piyasaları her ne kadar biraz çöküyor olsa da her zaman kendi içerisinde fırsatlar yaratıyor. İşte o fırsatlardan bir tanesi de bence Sunpump. O yüzden burayı bilmek ve burada da bir şeyi takip etmek gerekiyor. Hani illa girin alın demiyorum ama bilin, öğrenin ve takip edin arkadaşlar. Sizlere her zaman faydalı olur. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.